Sağ olun. Hadi cümleden hoş geldiniz.
Ramazanınız mübarek olsun.
Sağ olun cümlemize Ramazanınız.
İsmihan annemiz burada mı?
Burada burada.
Vefa Sosyal Destek ekipleri olarak sizin Anneler Günü'nüzü kutlamaya geldik.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Ramazanınız da mübarek olsun.
Sağ olun.
Ekip arkadaşlarımla hep birlikte sizi bugün de bir ziyaret edelim istedik.
Allah razı olsun.
Şimdi bizler Vefa ekipleri olarak bu pandemi sürecinde 65 yaş üzeri vatandaşlarımızın isteklerini yerine getirmeye çalışıyoruz.
Evet.
Her türlü. Sizlerin bizden bir isteği var mıdır?
Şükür Allah'a.
Çok Allah'a şükür. Bir şey ihtiyacımız yok.
Sağlık şükür Allah'a bir şey yok.
Yani sizler bizim annemizsiniz. Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin cümlemize ya Rabbi.
İnşallah.
Allah'ım kimsenin başına vermesin.
Şehidimizi de Allah rahmet eylesin.
Amin.
Onu da saygıyla anıyoruz. İnşallah. Şöyle Çam Sakızı Çoban Armağanı bugün hatırası Anneler Gününüz kutlu olsun.
Sağ olun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hocam çiçeği de verelim.
Bir de çiçeğimizi takdim edelim.
Şöyle.
Allah razı olsun.
Cennet annelerimizin ayakları altındadır.
Amin.
Sizler de bir şehit annesi olarak bunu en çok hak eden insanlarsınız.
Çok yandım yavrum, çok yandım.
Allah sizleri başımızdan eksik etmesin.
Çok yandım. Benim yavrumun 15 günü kaldıydı. Akşam konuştum, sabahın haberini aldım. Çok yandım. Allah kimsenin başına vermesin. Çok yandım, çok.
Allah sabır versin. Çok sağ olun.
Allah sabırlar versin sizlere de inşallah.
Benim yavrum şehirde yetişti, kaleme bıraktı gitti. Ne bilsin dağlarda gezmesini, ne bilsin tüfek tutmasını.
Hı hı.
Çok yandım, çok. Hem şeker hastası oldum, hem kalp hastası oldum. Her türlü hastalığı buldum. 2 aydır gidemiyor şehidin başına.
Sağ olun.
Hı hı.
Sıkıntı olduğu için 2 aydır gidemiyor.
Tamam. İnşallah o konuda da bir yardımcı olmaya çalışırız size.
Sağ olun.
Oldu. Hayırlı Ramazanlar.
Cümlemize size de hayırlı Ramazanlar.
Şimdi ihtiyaçınız olmuşsa
Yok, sağ olun.
İşte kimisi öğretmen, kimisi müdür. Hep birlikte.
Sağ olun yavrum, sağ olun. Sağ ol, Allah razı olsun.
Siz de geçin isterseniz.
Yavrum,
Şöyle sosyal mesafeyi koruyacak şekilde.
Biraz geri çekin.
Sizin ziyaret için de bir şeyler yapmaya çalışacağım. Ben Kaymakam Bey'le görüşeceğim
İnşallah.
2 aydır gidemiyorum.
inşallah. Hı hı. Çok hasret kaldınız biliyorum.
Kaymakam Bey sana geçen sene geldi, evimize geldi.
Otur.
Helal bir tek çiçeği.
Teyzeciğim nasılsın, iyi misin?
Kulaklar biraz ağır işitiyor.
Tamam. Biz Odunpazarı Kaymakamlığı'ndan geliyoruz.
Sağ olun, hoş geldiniz hepinize. Hayırlı Ramazanlar olsun.
Vefa Destek Grubu'ndan.
Allah razı olsun.
Senin Anneler Günü'nü kutlamak istedik.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Niye girmediniz ki siz?
Kendisine verelim.
Teyze kendisi şey yapmaz mı acaba şöyle?
Hadi bakalım. Al bak, anneler gününü kutladılar senin. Anneler gününü kutladı onlar.
Maşallah.
Tamam mı? Ha.
Cennet Anaların Ayakları Altındadır adlı bir orman oluşturuldu. Teyze adına da oraya bir fidan bağışında bulunuldu.
Evet.
Odunpazarı Kaymakamlığı adına.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Biz bunu da hediye etmek istiyoruz kendisine.
Sağ olun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Şöyle.
Hadi bakalım. Hadi.
Teyzeciğim, var mı emrin bir arzun? Bir ihtiyacınız, isteğiniz?
Allah razı olsun. Allah sağ gelsin yavrum.
Vallahi bir ihtiyacımız var da.
Tamam, onu sonra şeyler görüşeceğim, ben alacağım.
Ha, o zaman sonra görüşelim onu bir.
Tamam. Teyzemizin sağlığı nasıl şu anda?
İyi, Allah'a şükürler olsun, iyi.
İyi, çok şükür iyi.
Şu an iyi.
İyi.
Birlikte kalıyorsunuz.
Yok.
33-34 senedir benim yanımda bu.
Evet. Siz ne oluyorsunuz?
Ben damadıyım.
Damadı. Siz?
Ben de kızıyım.
Ne güzel. Ne güzel bir damat.
Kızısınız.
Aslında o benim halam da.
Öyle mi? Ne güzel.
Onu istiyoruz.
İhtiyaçları.
Allah'tan başka bir de biz istiyoruz.
Oldu.
Önce Allah, sonra biz varız.
Ne güzel ama ne güzel sizin için de. Ben burada kaldım. Hadi Allah'a emanet ol teyzem.
Hadi Allah razı
Sağ olun, sağ olun siz de.
Görüşürüz.
olsun. Hadi sağ olun.
Çok sağ olun, ayaklarınıza sağlık.
Geçeyim mi?
Hadi. Hadi siz de Allah'a emanet olun.